Sayın seyirciler, Adana'da vinç sepeti kırıldı. Düşen iki işçi emniyet kemeri sayesinde havada asılı kalarak kurtuldu.
Emniyet kemeri vinçten düşen işçilerin hayatını kurtardı. O anlar cep telefonuyla saniye saniye görüntülendi. Olay Adana'nın Çukurova ilçesine bağlı Beyazevler Mahallesi'nde gerçekleşti. Vinçle apartmana çıkmaya çalışan iki işçi, vincin sepetinin kırılması sonucu havada asılı kaldı. Sepet yan dönerken sepetten düşen işçileri emniyet için taktıkları kemer kurtardı. İki işçi havada asılı kalırken binanın üçüncü katındaki bir iş yerinin çalışanları işçileri balkona çekerek kurtardı. Görgü tanıkları ise şahit oldukları o korkutucu dakikaları paylaştı.
Arkadaşların ceplerinde ne varsa cüzdan, telefon ne varsa düştü. Ben topladım. Oraya bıraktım. Ayakkabıları falan düşmüştü. Bayağı bir bekledim. Ondan sonra balkona çıktılar arkadaşlar sağ olsunlar. Oradan çektiler arkadaşları ama e, kötü bir durumdu yani.
Büyük bir ses geldi. Dedim o vinç düştü. Görmeden onu çıktım. İki kişi asılıydı. İkisi de ters yüzdü duruyordu. Yani korkunç bir şeydi. Çok korkunçtu. O makinaların zinciri nasıl koptu, hidroliğin nasıl patladı bayağı düşündürücü bir şey.